Gaziantep'te Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Türkiye Şampiyonası Atletizm müsabakaları Antep'teki Olimpiyat Hazırlık Merkezi Atletizm pistinde devam ediyor. Bu seride Fatih Bayer sporcumuz yer alıyor. Canlı yayında ekrana getireceğiz. Son hazırlıklar yapılıyor. Şimdi yapıyor sporcular. 3 kamerayla yayınımızı gerçekleştiriyoruz. İsmail Aydın, Mutlu Aydın ve Esma Çiftçi Cira kameramanlarımız. Startın verilmesini bekliyoruz. Start alanında şu anda bir kamerada İsmail Aydın var. İsmail Aydın ve genel kameramızda, şu andaki çıkışta olan kameramızda Mutlu Aydın var. Bugün ilk start alan sporcumuz Fatih olacak. 100 metre T11 kategorisinde. Henüz son hazırlıklar yapılıyor. İsmail Aydın bize oradan bilgi verirse biz de izleyicilerimize son hazırlıklar yapılıyor. İsmail Aydın. Evet, şimdi İsmail Aydın, bilgiyi tekrarlar mısın? İzleyicilerimiz de duysun.
Şu an kulvardan yarış pistindeki seriden alındı. Bir sonraki seride koşacak Fatih.
Tamam, o zaman bir sonra
Serinin kalabalık olmasından dolayı seriyi değiştirdiler.
anladım. İsmail Aydın, bu bilgi için teşekkür ediyorum. Biz yayınımıza devam ediyoruz. Fatih'ten sonra T12 kategorisinde iki sporcumuz 100 metrede yarışacak. Fuat Öner ve İbrahim Yıldız, T13'te de Hakan Cira ve Murat
Uzun ikinci havuz, erkek T12, 16 yaş, lisans kontrol noktasına.
Beyaz, Murat Peker atletlerimiz. Daha sonra 400 metrede yine Fatih ve Murat'ın yarışını izleyeceğiz. Saat 18.30'da da 500 metrede Uğur Karakaş'ta Bayram Sevinç sporcularımız yer alacak. İsmail Aydın, bilgi aldığın zaman bizimle paylaşırsan seviniriz.
Tabii ki Ali Bey, tabii ki şu an bekliyoruz.
Evet.
Hakemler finish masasıyla bir iletişime geçtiler şu an.
İsmail Aydın, orada yaklaşma var mı, neler olduğunu da bilelim.
Uzun atlama birinci havuz erkek T13, 15-17 yaş grubu, lisans kontrol noktasına.
Şu an bu seri başlıyor.
Seri başlıyor ama Fatih yok bu seride.
Evet, bu Fatih yok seride. Eski kalecimiz İlkan var. Kılavuz atlet.
Antep'te kapalı bir hava var. Sabah saatlerinde açıktı hava ama bugün yağmur da ara ara atıyor. Akşama kadar bu serin hava devam edecek. Şu anda programda sarkma var. Yaklaşık yarım saatlik bir sarkma var.
Evet, Fatih şu an kulvara
Evet, Fatih şimdi sporcumuz 100 metrede. Fatih'i izleyeceğiz. Hemen İsmail Aydın'ın kamerasına dönüyoruz. Puanları bize. Kaç numaralı kulvarda İsmail Aydın? Fatih. Onu da paylaşırsan seviniriz.
Fatih şu an bir saniye kulvar numarasına. Fatih şu an 3 4 numaralı 3 numaralı kulvar.
4 numaralı kulvarda.
3
Numaralı kulvarda. Tamamdır.
3 numaralı kulvarda Atleti Sebahattin'den siyah formayla koşacaklar ikisi de.
Evet. Evet. Bekliyoruz. Startı bekliyoruz. Aydın da oraya biraz zoom girerse belki üst kameradan da çıkışları göster. Evet, şu anda ekranda çıkışları. Şu anda sporcumuzun çıkışını izliyoruz. Hacı Sebahattin Çavga kılavuz atletiyle milli atletimiz Fatih Bayer ısınmalarına devam ediyor. Evet, son hazırlıklar yapılıyor. İsmail Aydın, şu anda çıkışta sen varsın.
Şu an oyuncular son çıkıştan
Atletler yavaş yavaş takosa yerleşiyor galiba.
son oyuncuları yerlerine istedi. Evet, takoslara yerleşiyorlar. Hakem yerlerine geçmesini istedi.
Aydın, biraz daha yaklaşırsak, zoom girersek buraya. Evet.
Hakem oyuncuları yerlerine davet etti.
Evet, atletler yerlerinde.
Yarış başlamak üzere.
Startı bekliyoruz. Startı bekliyoruz. Bayer.
3 numaralı, özür dilerim, 2 numaralı kulvarda. Kulvarlar sahanın içinden dışarıya doğru gidiyor diye biliyorum ben. 2 numaralı kulvarda Fatih.
Evet. Evet. Çıkış verildi ama
Hakem
sanıyorum orada bir hatalı çıkış var.
orada bir teknik hata oldu.
Hatalı çıkış mı, teknik hata mı? Orada bilgi alabilirsen, bizi aydınlatırsan.
Hakem ateşleme sisteminde bir sıkıntı oldu. 2 kere üst üste ateşleme yaptı. Oyuncular ondan ötürü durdular.
Anlaşıldı. İsmail Aydın, biraz daha yerini senin görüntü açısı olarak iyileştirmeni istiyorum.
İyi mi Ali Bey şöyle?
Evet, son hazırlıklar yapılıyor.
Şu an iyi mi?
Bir kez daha sporcumuz Fatih'in serisinde start verilecek. Kameramanlarımız İsmail Aydın, Mutlu Aydın ve Esma
Hakem şimdi
Çiftçi Cira. Evet, şimdi startı bekliyoruz.
hazır.
Evet, start verildi. Koşu başladı. Fatih iyi çıktı. Fatih çok iyi geliyor. Haydi Fatih diyoruz şu anda açık ara serisinde birinci sırada. Fatih finişe yaklaşıyor ve Fatih şimdi bitirdi. Serisini birinci olarak tamamladı. Tabii şu anda size bir ilk tabelanın olmaması nedeniyle derecesini da yansıtma gibi bir durumumuz yok.
Ali Bey, ben yayından çıkıyorum. T12 sporcularımız İbrahim'le Suat'ın yarışı var.
Evet, şu anda Esma'nın kamerasından Esma Çiftçi sporcumuz İpbayer Sabahattin Çavga'yla birlikte açık ara
Hocam T12 iki seri mi?
birinci geldi. Dereceyi bekliyoruz tabi. Dereceyi öğrendiğimiz anda da
Ali Bey bu seriden bize bakar mısın? Hocam? Tamam. İbrahim Yıldız hocam. Canlı yayın yapıyorum da ona göre yapıyorum.
evet, şu an ekranda Mutlu Aydın sporcumuzu ve kılavuz atletini tebrik ediyor.
İbrahim Kılavuzsuz koşuyor hocam. T11 değil değil mi bunlar? T12'ler.
T15, şu an T12'yi çağırdım burada.
Tamam hocam. Ha İbo ilk seride mi koşuyorsun? Ali Bey. Ali Bey bu seriden sonra İbrahim'in yarışı var. Ondan sonra Suat'ın yarışı var. Ondan sonra
Evet, şimdi
Hüseyin'in de yarışı var ama Hüseyin'i çekmesek de olur.
bana gelen bilgide bu seride İbrahim Yıldız T12'de koşacak. İbrahim Yıldız arkadan
Yayında mıyız Ali Bey?
şu an yayındayız. İsmail Aydın'a bağlanıyoruz. İsmail
Bağlanma, bağlanma.
ve seriden sonra B1'in son serisinden sonra sporcumuz İbrahim Yıldız'ı diyeceğiz.
İbrahim 3. kulvarda.
İbrahim
Ali Bey şey soracağım. Kulvar içten dışa doğru mu büyüyor? Tamam. İbrahim 3. İbrahim
bu seride İbrahim'i izleyeceğiz. İbrahim,
3. kulvardan çıkacak.
evet, İsmail Aydın hazırsa ona da bağlanmak istiyoruz. Şu anda ekrana getiriyoruz. Yakın planda İsmail Aydın'ın
Evet şimdi İbrahim.
şu anda takosu ayarlıyor. Görebildiğimiz kadarıyla.
Bu seride İbrahim koşacak. Bundan sonraki seride Suat var.
Evet, teşekkür ediyorum İsmail Aydın. Milli atletimiz T12 kategorisinde 100 metrede. Bu seride İbrahim Yıldız, diğer seride Suat Öner diyeceğiz. Tabii seri seri koşulduğu için mühim olan derecelerin ne olduğu. Az önceki
Ali Bey,
İsmail anlaşılmadı.
benim görüntü açım iyi mi şu an?
Evet, hazırlıklar yapıldı ve start verildi. İbrahim şu anda rakibiyle kıyasıya mücadelede. İbrahim, haydi İbrahim, kafa kafaya gidiyorlar. İbrahim hangisi kazandı? Orada Esma'dan bilgi alabiliriz. Sevgili Esma, kim finişte? Sence İbrahim mi, rakibi mi?
Maalesef ki İbrahim ikinci olarak.
Seride İbrahim ikinci oldu. Bu Esma'nın vermiş olduğu.
Şu an ikinci kulvarda Suat var.
Ali abicim, maalesef ki İbrahim ikinci sırada bitirdi yarışı.
Tamam, teşekkür ediyorum. Serisinde ikinci oldu. Şimdi Suat Öner'i izleyeceğiz. Suat Öner, İsmail kaç numaralı kulvarda?
2 numaralı kulvarda Suat.
Numaralı
Şu an takozunu ayarlıyor.
kulvarda izleyeceğiz Suat Öner'i.
Bu seride 3
Şu anda takosu mu? Orayı anlatabilir misin İsmail?
Evet, takozunu ayarladı Suat. Şu an çıkış için hazırlık çıkışlarını yapacak.
Evet. Evet, ekranda Suat Öner, rekortmeni, ilk yarışlarının efsane ismi diyebiliriz Suat için, milli sporcu.
Hakem oyuncuları yerlerine davet etti.
Yerleşmek için uyarı geldiğini söyledi İsmail Aydın.
Orada bir ufak aksilik oldu. Hakem oyuncuları yerlerine aldı. Atletleri
Evet, şimdi görebildiğimiz kadarıyla
yerlerine davet etti. Suat 3 numara, tamam, orada atletin yanlış anlaşılması oldu. O çıktı kulvardan. Suat ikinci kulvarda. Orta kulvarda yarışacak.
evet, startı bekliyoruz artık.
Start verilmek üzere.
Ve start verildi. Suat hızlı bir şekilde çıkış yaptı. Şu anda rakibini yakalamak üzere. Suat rakibini yakaladı. Geçmek üzere Suat. Geçmek üzere. Şimdi Esma'dan öğreneceğiz orada neler olduğunu. Esma
Yani Ala başa baş girdiler şu an için maalesef ki bir şey diyemiyorum.
başı kafa kafaya. Evet, zaten dereceleri bekleyeceğiz. O ama keyifli
Evet, foto finish derecelerini beklememiz gerekecek.
bir yarış oldu. Kameramızda bulunan Esma kafa kafaya girdiklerini söyledi. Bakacağız.
Evet, B2'lerin 3. serisi koşuluyor. Ben bu arada B3'lerde Murat ve Hakan'ın yarış listesine bakmam gerekiyor.
Evet İsmail Aydın, sen oradaki görevini yapmak üzere gidebilirsin. Sana sonra bağlanırız. Mutlu Aydın ve Esma Gül'le yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi ekranda Suat Öner var. Suat Öner'i görüyoruz. Serisinde kafa kafaya girdi rakibiyle. Dereceleri bekliyoruz. Henüz bir derece olarak bize yansıyan bir durum yok.
Bütün kulüpler, sporcular ve idareciler kendi arkadaşlarını, şu anda Konya grubunu görüyorsunuz. Antrenör Rabia Yörük sporcuları start alanına doğru götürüyor. Tabii ne kadar sahada rakip olsak da elbette ki dostluğumuz baki. Şimdi B3 kategorisinde yarışacak sporcularımızı bekliyoruz. Cira Türkiye rekortmeni milli atletimiz ve Murat Peker yarışacak. T13 yani B3 kategorisi 100 metre yarışında onları bekliyoruz. Start alanında Hakan ve Murat kaçıncı seride onların bilgilerini İsmail Aydın'dan bekliyoruz. Evet, şu anda T12 kategorisinin son serisi koşulacak. Ondan sonra T13'ler başlayacak. Evet, İsmail Aydın'dan bir bilgi var. İsmail Aydın, o bilgiyi paylaşır mısın izleyicilerimizle de? Bir saniye lütfen.
Şu an
İsmail Aydın, beni duyabiliyor musun?
Seni duyuyorum Ali Genç. Şu an T13'lerin yarışı başlıyor. Serileri başlıyor. Sporcularımız Hakan Cira ile Murat Peker 5. seride koşacaklar. Onun bilgisini vereyim.
Ediyorum.
Bildiğin.
Pardon hocam. <laughs>
Yarışlar devam ediyor. Şu anda T12 kategorisinin 100 metrede son serisi koşuldu ve şimdi T13 kategorisinde 100 metre koşulacak. Bu T13 kategorisinin 5. serisinde iki sporcumuz Hakan Cira ve Beyaz Murat yarışacak. İsmail Aydın bilgi almaya çalışıyor. Ona göre sizlere de aktaracağız. T13 kategorisinin ilk serisi koşuluyor. Sporcularımız Hakan Cira ve Murat Peker'i bekliyoruz.